Aleyküm, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle çiçekli tülbentlere güzel bir model. Bakın sık iğneli, yapraklı, arayolu bu şekilde. Şöyle göstereyim. Güzel bir model oldu. Beraberce yapalım. Sizlere de fikir olsun. Şöyle bakın, ön yüzü de bu şekilde. Şöyle hemen örneğimize geçelim. Beyaz tülbente ben bu örneği yapıyorum. Siz çiçekli tülbentlere de yapabilirsiniz. Düz tülbentlere de. Bakın bu şekilde örneğim. Hemen örneğimize geçelim. Şöyle bakın, altına zürafasını attım daha önceden. Şöyle yeşil yaprağımla, yeşil ipimle altın zürafasını gidiyorum. Aralarını 8 tane zürafa bırakırsak yeterli olacaktır. Şöyle bakın, örneğimi oluşturacağım yere geldim. Tekrar geriye döndüm. Şu yaprağımı oluşturacağım burada. Şöyle 3 tane, bakın. Çok büyük değil, çok küçük değil. Pıpırık yapacağım. Aynı yere 2, 3 tane. Şimdi geriye dönüyorum. Kenarına küçük bir pıpırık yapıyorum. İkincisine geçtim ve üçüncüsüne geçtim. Tekrar geriye döndüm. Buraya da aynı şekilde küçük bir pıpırık yapıyorum. Buraya da bakın bir tane küçük pıpırık yapıyorum. Yaprağım bu şekilde hazır oldu. İpimi yine aynı yere indiriyorum. Şuraya iki tane küçük pıpırık yapıyorum. Bakın bir ve 2. Şöyle devam ediyorum örneğime. Bakın. Ve şu ara yoluna bakın şu şekilde yanındaki zürafaya geçerek şöyle ara yolumuzu oluşturuyorum. Şöyle göstereyim. Bir kez daha yapalım. Bakın bu şekilde yanındaki zürafaya geçerek tutturuyoruz. Küçük bir dağ yapıyoruz yani. Tekrar geriye dönüp buradaki zürafaya tutturuyoruz. Ara yolumuz da bu şekilde oluyor. Hemen örneğe geçelim. Şöyle bakın, ipimi buraya çift düğüm atarak tutturuyorum. Yanındaki yere geçtim. Şöyle tekrar içerisine geçip 7 tane orta boy pıpırık yapıyorum. 4, 7. En sonuncusu 7.ye bakın içerisinden geçip şöyle bakın elimle düzeltip nereye denk geliyorsa benim şuradaki zürafaya denk geliyor bakın. Şöyle ikisini beraber tutup bu şekilde bunu buraya sabitliyorum. Örneğin bakın bu şekilde gözüksün diye. Şöyle ön yüzü, bu şekilde de arka yüzü. Şimdi bakın bir tane atlıyorum ve bir sonrakine geçiyorum. Bir tanesini atlıyorum. Bir sonrakine geçiyorum.
Bakın. Şimdi sık iğneye geçelim. Şöyle bakın. Bu şekilde pay bırakmaksızın düğüm atıyoruz. Bakın 2, 3, 4. Her bir yuvarlağa bakın 4 tane yeterli olacaktır. Yanındakine geçtim. 1, 2, 3 ve 4. Burayı da yapalım. Bakın geçtim. Geçtiğim düğümü saymıyorum. Bakın pıpırık yaparmış gibi ama bu şeyi çıkartmadan hemen yanına sıkıştırıyorum. 2, 3 ve 4. Örneğim işte bakın bu şekilde hazır oldu. Ara yolumu da hemen size göstereyim. Şöyle küçük bir dağ yapmıştık. Dağın üzerine küçük bir tane pıpırık yaptım. Yanına bir tane daha ve yanındaki yere geçtim. Şöyle bir, iki tane pıpırık da buraya yaptım. Bakın örneğim bu şekilde. Şöyle göstereyim. Güzel bir model oluyor. Bakın buraya sabitlediğimiz için hiçbir şekilde bozulmadan bu şekilde kullanımı da gayet güzel oluyor. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız da sevinirim. Hepinize hayırlı günler.